Merhabalar, bu videoda Terazi, Akrep ve Yay burçlarını 18-24 Mayıs haftasında nelerin beklediğini konuşuyor olacağız. Öncelikle Terazi burcundan başlarsam 18 Mayıs Pazartesi günü sabah saatlerinde Boğa burcunda pek de olumlu saymadığımız bir yeni ay gerçekleşiyor sevgili Terazi. Onu bu kez bizim olumsuz saymamızın sebebi ise şüphesiz kendisinin Algol yıldızı ile kavuşuyor olması. Algol yıldızı astrolojide negatif dişi enerjiyi, yıkıcı kuvvetleri, yıkıcı bir enerjiyi ve boyun boğaz bölgesiyle ilgili sorunları da anlatır. Dolayısıyla bu yeni ay sizin 8. evinizde gerçekleşerek hafta genelinde olası bir takım operasyonlarınızı, ameliyatlarınızı eğer fırsatınız varsa ertelemeniz gerektiğini, diğer taraftan finansal kaynaklarınız konusunda çok dikkatli olmanız gerektiğini, geriye yönelik sigorta, vergi, trafik cezaları gibi bir takım konuların tekrardan önünüze gelebileceği bir süreci, yani sizi borçlandırma amaçlı çalışan bir süreç ve aynı zamanda yakın dostlarınız, ortaklarınız ve evliyseniz evliliğinizdeki partnerinizin finansal durumuyla ilgili oluşabilecek problemler ve onların da sıkıntılarının size yansıyabileceği bir yeni aydayız. Nitekim bu yeni ay spiritüel olarak size çok ciddi sezgiler gönderiyor olacak. Bunu hayatın içindeki mesajlara bakarak da alabilirsiniz. Rüyalarınız yoluyla da alabilirsiniz. Birçok yeteneğinizin açılacağı da bir süreç olduğu için ben olsaydım Reiki yapmaya çalışırdım. Reiki öğrenirdim, enerji öğrenirdim. Bunları yapmak istemiyorsam o zaman kendi kendime meditasyon yapardım, rahatlatıcı müzikler dinlerdim ve kendimi dinlemeye vakit ayırarak bir şekilde ruhsal alanımı canlı tutmaya çalışırdım sevgili Terazi. Bu süreçte yeni ay zamanında Venüs'ün Plüton'la olan karşıtlığı yaklaşmaya başlıyor. Bu süreç sizin özellikle patronlarınız, aile büyükleriniz ve sizden yaşça büyük kişiler alanınızda bir ilişki gerilimi oluşturabilir şeklinde çalışıyor. Dolayısıyla dikkat. Bu enerji 21 Mayıs Perşembe ve 22 Mayıs Cuma günleri Venüs'ün Plüton'la olan karşıtının tam olarak etkin olmasıyla bu kez aile ilişkileriniz ve patronlarınızla olan durumda ya da sizden yaşça büyük kişilerle iletişiminizde ciddi gerginliklere sebep olabilir. Normal özel hayatınızdaki ilişkilerinizde bile en ufak bir şey büyüyebileceği için üzerinde durmadan sürecin farkında olarak yolunuza devam etmeniz faydalı olacak. 23 Mayıs Cumartesi ve 24 Mayıs Pazar günlerine baktığımda bu kez Mars'ın Kuzey Ay düğümüyle olan uyumlu açısı var. Özellikle seyahat planlayanlarınız, bir şekilde başka bir alana gitmek, yeni bir eğitim öğretim sürecine dahil olmak, astrolojiyle ilgilenmek, danışmanlık almak, doktora gitmek veyahut da şifacı olarak gördüğünüz insanlarda bulunmak ve bir yerlerle görüşmeler yapmak için harika ve ideal bir zamandasınız. Bu süreç aynı zamanda finansal kaynaklarınızı da olumlu etkiliyor. Beklediğiniz finansal bir takım gelişmelerle ilgili hafta sonu önemli bir gelişme ya da adım elde edebilirsiniz sevgili Terazi.
Akrep burcuna geçtiğimde 18 Mayıs Pazartesi günü sevgili Akrep, sizin tam karşıt burcunuzda Boğa burcunda bizim pek de olumlu saymadığımız bir yeni ay gerçekleşiyor. Bu yeni ayı neden olumsuz sayıyoruz derseniz Algol yıldızıyla kavuştuğu için. Algol astrolojide bizim negatif saydığımız Medusa'nın başı olarak tabir edilen bir şekilde şiddetle, problematik enerjilerle, boyun ve boğaz bölgesi hastalıklarıyla da anılan özellikle bir sabit yıldız. Dolayısıyla hafta genelinde bunlara çok dikkat etmek gerekiyor sizin açınızdan. Ancak bu yeni ayın sizin için asıl problemli yönü yakın ilişkiler, evlilik, ortaklık, yakın dostluklar ve partnerlikler alanınızda gerçekleşiyor olması dolayısıyla. Bu kötücül enerji, hani öyle diyeyim, öyle tabir edeyim, eğer ki hayatınızdaki insanlar yanlışsa emin olun bir şekilde kötücül davranarak, yıkıcı davranarak sizden uzaklaşacaklar. Aslında bu iyi bir şey gördüğünüz gibi. Ancak eğer hayatınızdaki insanlar hem dost, hem arkadaş, hem avukat, hem partner anlamında doğruysa o zaman bu enerji küçük sarsıntılarla ve anlayışlı bir süreçle birlikte aslında geçip gidiyor olacak. Dolayısıyla korkmanıza da pek gerek yok eğer ki kaderinize güvenmeyi seçtiyseniz sevgili Akrep. Bu süreçte baktığımda Venüs'ün Plüton'la olan karşıt açısı var yeni ay zamanında yaklaşan. Bu süreç sizin bir şekilde devam eden davalarınız, eğitim öğretim süreçleriniz ve partnerle iletişim alanlarınızı olumsuz etkiliyor. Bu enerjiyi özellikle Perşembe ve Cuma günleri açı tam keskinleştiği için daha yoğun yaşayacaksınız. Dolayısıyla hafta içinde partner ve yakın dostlarla iletişiminizde daha sakin ve yapıcı davranmaya çalışın. Hafta sonuna geldiğimizde 23 Mayıs Cumartesi ve 24 Mayıs Pazar günleri Mars'ın Kuzey Ay düğümüyle olan uyumlu açısını, finansal kaynaklar, dışarıdan gelen gelirler, başkalarına ait paraları almak şeklinde olumlu anlamda kullanabilirsiniz. Bu süreç aynı zamanda spiritüel bir enerjiye de dikkat çektiği için belki hafta sonunda nefes terapilerine gitmek, rahatlatıcı bir takım egzersizler yapmak, meditasyonlar yapmak size çok ama çok iyi gelecek. Yine bu süreçte iş hayatınızla ilgili bir takım yeni kararlar da alabilir ve motivasyonunuzun yükseldiğini de hafta sonu gözlemleyebilirsiniz sevgili Akrep. Yay burçlarına geldiğimde 18 Mayıs Pazartesi günü <laughs> Boğa'da kaldım ben. 18 Mayıs Pazartesi günü sabah saatlerinde Boğa burcunda bir yeni ay meydana geliyor sevgili Yay. Bu yeni ay diğerlerine göre olumsuz saydığımız bir yeni ay. Bunun sebebi de şu: Algol yıldızıyla kavuşum içinde olması, dahilinde olması. Algol yıldızı astrolojide bizim negatif bulduğumuz, yıkıcı bir takım enerjileri gösteren, dişi enerjinin negatif kullanımını aslında anlatan, diğer taraftan boyun ve boğaz bölgesiyle ilgili tehlikelere dikkat çeken ve içinde şiddet de barındıran bir sabit yıldız olduğu için bu yeni ayı olumlu saymıyoruz ve hafta genelinde etkilerini size olumsuz yansıyabileceğini bildiğimiz için de sizi biz astrologlar öyle diyeyim uyarmaya çalışıyoruz. Şimdi bu yeni ay sizin 6. evinizde gerçekleştiğine göre hafta genelinde özellikle kadın hastalıkları, boyun bölgesi ve boğaz bölgesi ve enfeksiyonları dahil olmak üzere bedeninizi korumanız gerekiyor. Stres özellikle sizi bu hafta çok daha negatif etkileyeceği için muhakkak pozitif ortamlarda ve pozitif düşüncelerde kalmaya çalışın. Kaybetmekten korkmayın. Sizden bir şey çıkıyorsa inanın bambaşka bir surette daha olumlu olarak size geri döneceği içindir. Hafta genelinde iş ilişkilerinizde problemler yansıyabileceği için, bir takım gerginliklerle karşılaşabileceğiniz için bunun farkında kalın, sürecin bir parçası olduğunu kabul edin ve dengede kalmaya çalışın sevgili yay. Pozitif ve iyimser yanı yüksek insanlarsınız istediğiniz zaman. O yüzden depresyon tuzağına düşmeden bu haftayı iyi geçirebileceğinize eminim. Yeme içme planınıza ve beslenme durumunuza da özellikle dikkat edin. Uyarmam gerekirse evinizde çalışan veya iş yerinizde çalışan yardımcılarınız varsa onlarla ilgili problemler de yansıyabilir. Diğer taraftan evcil hayvanları olan yayların bu hafta özellikle Allah korusun en korktuğum şey eviniz alt katsa ya da üst katsa da fark etmiyor artık. Tel yoktur, bir şey yoktur. Onların kaçması veyahut da düşmelerine karşı evet önlem almanız gerekiyor. Çünkü evcil hayvanlarınız ve onların aslında yaşamsal durumu da bu yeni ay zamanında vurgulanıyor. Sürece baktığımda 23 Mayıs Cumartesi ve 24 Mayıs Pazar'a yani hafta sonuna geldiğimizde Mars'ın ay düğümleriyle olan uyumlu açısını bu kez olumlu bir yerden yaşıyorsunuz. İkili ilişkilerinizle ilgili durumları telafi etmek, flört etmek, kalabalıklara karışmak, takım çalışmaları, gruplarla birlikte olmak, organizasyonlarda yer almak, yakın dostlarınız, partneriniz hatta varsa ortaklarınızla ilişkilerinizi düzeltmek için hafta sonu çok etkili kullanabilirsiniz. Bu süreç motivasyonunuzu geri getirecek ve enerjinizi yükseltecek sevgili yay. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.